Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer iki bin on dokuz oynayacağız. Evet, geri döndü. D L S on dokuz geri döndü. Evet arkadaşlar, işte Dream League Soccer iki bin on dokuzu oynayacağız. Gördüğünüz üzere Dream League Soccer iki bin on dokuz, eğer siz de oynamak istiyorsanız şimdi hemen gidip bir önceki videoma, bir önceki videoma gidip o videoyu izleyip indirebilirsiniz. Artık Dream League Soccer'ı indiremeyenlere son. Çok basit bir yöntemini buldum. Direkt indirip bulamıyorum. Ben de indiremiyordum arkadaşlar. Çok sorun yaşıyordum. Kaç defa aradım D L S on dokuzu nasıl indirebilirim diye ve sonunda buldum. Bir önceki videomda izleyip derhal izleyip, izleyip indirebilirsiniz telefonlarınıza. Gördüğünüz üzere Fenerbahçe, e, logolarını, formalarını yaptık. Şu anda tek transferimiz Olivier Giroud var. Stadyuma harcadık arkadaşlar. E, transferlere baktığımız zaman, e, böyle Süper Lig'deki iyi oyuncuları almak istiyorum. Acaba Alexander Sörloth var mı? Bir bakalım. Eğer Sörloth varsa gelirse kesinlikle almayı düşünüyorum. Sörloth, Alexander yok mu? Alexander, Alexander yok mu acaba? Sir E oha, Alexander nereye gitti o? Bir dakika. Sir Bir dakika arkadaşlar, yanlış yazdık. Sir Sörloth. Evet, işte burada. Alexander Sörloth var. İnanılır gibi değil. Çok ilginç. Gelirse mutlaka almayı düşünüyorum. Aboubakar vardır büyük ihtimalle. Aboubakar var. Evet, Aboubakar'ı da alacağız arkadaşlar. Mesut, Mesut Özil'i de almayı düşünüyorum. Mesut Özil zaten var. yüzde yüz. Evet, Mesut Özil de var. Mesut Özil'i de almayı düşünüyorum. Ee, Mesut Özil'i alacağım. Oyuncu oluşturma olarak da Altay Bayındır kaleci olarak ve e, Dimitrios Pelkas'ı oluşturabilirim. Evet, Patrick'te Fenerbahçe mücadelesi. Ve maç başladı. Biraz ses vereyim arkadaşlar. Olivier Giroud nostalji geri döndü. Dream League Soccer iki bin on dokuz.
Nicely played. Now here's Giroud.
Gualdia Olivier Giroud. Olivier Giroud uzaktan vurdu.
He shoots. And a fantastic goal!
Mükemmel bir gol.
He was a long way out, but it made little difference.
Olivier Giroud fantastik bir gol attı. Gol Olivier Giroud.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Fraser. Spital. Bot. Hendricks. Verdi pasını Sweet.
Passed inside.
Olivier Giroud. Giroud kaybetti ama kazandılar. Şimdi Fenerbahçe.
Oh, chance now to turn defence into attack.
İkinci pozisyon Bosin.
What a well-timed tackle.
Verdi pasını Olivier Giroud.
Captain on the ball.
Olivier Giroud.
Can he finish it?
Çek topu, vurdu. Savunmadan döndü. Şimdi tekrar kaptık topu.
Oh, well timed.
Olivier Giroud uzaktan vurdu.
Oh, it's a clear chance.
Yine savunma. Muray.
Oh, this could be costly.
Played in field.
Guil diye uzaktan vurdu dışarıya.
Long shot. Disappointed with that effort.
Guil diye.
Let's see that again.
Evet arkadaşlar, D L S on dokuzu eğer siz de izlemek istiyorsanız tekrar belirteyim.
Keeper sends it long.
D L S on dokuzu eğer siz de oynamak istiyorsanız bir önceki videomda izleyip indirebilirsiniz arkadaşlar.
Played wide. Using the width here.
Çok basit bir yöntemi var. Çoğu telefonda değil, yani yüzde yüz tüm telefonlarda, tuşlu telefonlar hariç tabii ki de indirebilirsiniz arkadaşlar.
Oh, determined challenge there. He's onside here.
Çok basit bir yöntemini buldum.
Great dribbling.
Hemen direkt şimdi de gidip videomu izledikten sonra indirebilirsiniz ve skoru bu arada iki sıfır yaptık sanırım.
And it's opened up here. Oh, it's in. Fans are happy to see him get his first goal.
Evet, iki sıfırlık üstünlüğümüz var.
The score two nil. The next goal will prove to be decisive.
Alexander Sörloth alacağız. Aboubakar alacağız. Ee, Mesut Özil'i alacağız.
They've won the ball back again.
Başka kimi alabiliriz arkadaşlar?
He showed a bit too much to the opposition there.
Bafetimbi Gomis var mı acaba? Gomis yok sanırım.
Edwards.
Kimi alabiliriz? Gedson Fernandes varsa alabiliriz. Evet. Mustafa Muhammed yok sanırım. Maçtan sonra bir araştırma daha yapabiliriz.
Striker's ball. Now here's Giroud.
Olivier Giroud uzaktan vurdu.
Giroud! Keeper collects that one.
Kaleci Kearney. Evet bakalım. Ee, D L S yirmi birde artık kadromuzu fullledik arkadaşlar. Biraz da D L S on dokuz oynayalım dedim.
And this really takes the pressure off the defence.
Kadrolarımızı artık simsiyah yaptık.
They have the ball again.
Yapacak bir şey kalmadı açıkçası D L S yirmi birde.
Pass well.
Guil diye son dakikada bir gol daha gelir mi? Busin.
It's with the striker.
Busin. Uzaktan vurdu.
Shoots! Goalkeeper's ball.
Kaleci Kearney.
Well taken.
Kearney'nin ellerinde kaldı. İlk yarı bir sıfır üstünlüğümüz, ay iki sıfırlık üstünlüğümüz de bitiyor.
And it's half-time then.
Takım yönetimine geldiğimiz zaman bu Bruno Fernandes. Oha, Gedson Fernandes bu bizde varmış, haberim yok. Bu o mu arkadaşlar? Oyunu ben de yeni indirdiğim için Gedson Fernandes'i alacağız dedik de Gedson Fernandes oyun oyunda bize verilmiş. Hemen oyunu alalım o zaman. Mavdidi'miz var. Onu da alalım oyuna ve Melchiorri. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Gedson Fernandes. Çok ilginç. üç oyuncu değişikliği birden yaptık.
They put on a few substitutes for the second half.
Gedson Fernandes.
Oh, he did really well there.
Mavdidi. Araya pas verebilir. Verdi pasını. Melchiorri uzaktan vurdu.
Shoots.
Kaleci Kearney korneri gönderdi.
Keeper's blocked that one. Now, what can he do from here?
Olivier Giroud kullanacak köşe vuruşunu. Orta geldi ceza alanı McKenzie ve gol.
Perhaps into the box. Gets the header in. A great headed goal.
üç sıfır. beş numaralı formasıyla topu ağlara gönderiyor McKenzie.
So, we're off again here.
Fraser. Arkadaşlar D L S on dokuzda böyle bir şey var mıydı? Adam bekledi resmen.
Did well to win the ball back.
Tabi D L S on dokuzdan yirmi bire birçok hata düzeltmeleri oldu. Fark ediliyor yani.
Oh, it's tight, but a good call by the referee's assistant.
D L S on dokuzda yani birçok hata var.
Oyun anlamında ama yüz bakımından gerçekten çok iyi arkadaşlar. Mesela bekleyin.
He's cut it back in.
Aniden oynatmaya gelin bak. Ne kadar yakınlaşıyor top. Görüyor musunuz arkadaşlar? D L S yirmi birde bu kadar yakınlaşmıyor. Şimdi size şeyi göstereyim. Heh, Olivier Giroud. Bakın yüzü ne kadar yakınlaştırabiliyoruz. Ne kadar gerçekçi görüyor musunuz? Ama D L S yirmi birde bu kadar gerçekçi olduğu pek söylenemez.
Oh, determined challenge there.
Tabi D L S yirmi birinde artıları var tabii ki de.
Defender regains possession.
Şimdi Olivier Giroud.
Now they'll try and break it.
Olivier Giroud Fransız oyuncu uzaktan vurdu.
Giroud!
Kaleci Kermi.
Oh, good catch by the keeper.
Evet, Süper Lig karması bir takım kurmayı düşünüyorum açıkçası. Bunların arasına böyle genç oyuncular, Türk oyuncular gibi birkaç kişi futbolcuları da serpiştirebiliriz. Evet, Gedson Fernandes Galatasaray'ın yıldız futbolcusu. Şimdi aldı topu Gedson Fernandes, Portekizli oyuncu.
Fernandes with the tackle. He loves to go past players with the ball.
Gedson Fernandes kaleci.
Has a crack from distance. Huge save.
Arkadaşlar ben Gedson Fernandes'e bakacaktım oyunda var mı diye, büyük ihtimalle vardı.
Time for a fresh pair of legs here then.
Meğersem oyun bize vermiş.
Aim towards the penalty spot. Well timed and good defending.
Ben Fernandes deyince normal bir Fernandes sandım ama şimdi Melchiori.
Oh, determined challenge there.
Evet, ben de oyunu daha yeni indirdim arkadaşlar.
That one has gone out of play.
Onun için
Tactical change here then.
şey görmedim arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Şimdi Gedson Fernandes verdi pasını Sivit.
Lovely passing here.
Ondan pas tekrar Gedson Fernandes uzaktan bir şutu olur mu?
Fernandes. Tries his luck from distance.
Vurdu kaleci, ikinci pozisyon.
Good save by the goalkeeper. It's a throw-in.
Savunma uzaklaştırıyor topu. Bu arada maçta birazdan bitmek üzere. Kimlere bakalım onu da şimdiden düşünebiliriz.
This team really are controlling the game. Played in field. Good ball.
Transfer listesinde kimler var acaba?
Long shot. Not the best effort there.
Uzaktan şut Gedson Fernandes. İşte karşınızda Galatasaray futbolcusu Gedson Fernandes.
They're winning, but they're still going for more goals. Cleared forward by the goalkeeper.
Ee, D L S on dokuzda iyi futbolcular var. Emre Mor var. Emre Mor'u alabilirim.
And he stayed onside. He must score, surely.
Puyo geriye çevirdi. Şut.
Shoots!
Direkten dönüyor, inanılmaz.
Oh, how unlucky.
İkinci pozisyon Gedson Fernandes attı golü.
Someone might have left him, really.
Gol Gedson Fernandes, Galatasaray'ın futbolcusu Gedson Fernandes topu ağlara gönderiyor ve skoru dört sıfır yapıyor.
Was a player shot. He knew he was heading straight in. It's emphatic as they add yet another goal to their tally.
Fraser, Spital, Melchiori, Mavdidi araya pas gönderebilir.
It's four nil.
Puyo kaleci de çıktı. İkinci pozisyon anlaşmazlık kaleci ve top ağlara gidiyor.
He got a good hand behind there. Simply no messing about there. Clean finish.
Skor beş sıfır Luis Puyo. Ya arkadaşlar D L S on dokuz gerçekten güzel yani.
Let's see that one again. And we're into stoppage time now. And the referee gets the game going again.
D L S on altı on yedi olsun. Ya açıkçası D L S'nin her serisi iyi. Efsane bir oyun zaten. Yani böyle bir transfer yapıyorsunuz, oynayabildiğiniz tek oyuncu.
Oh, a chance. The referee blows for full time.
P E S de var tabi ama. Evet, skor, e, maçı beş sıfır kazanıyoruz sevgili arkadaşlar.
Big win for this team. Some great goals. Manager will be pleased. Great performance by his player.
Maçı beş sıfır kazandık.
He fully deserves to be named man of the match.
Maçın adamı Puyo. on yedi şut çekmişiz, on ikisi isabetli. Gördüğünüz üzere on yedi lira para verdi. Kim gelmiş transfersin? Alexander Lacazette. Ha, nereye girdik? Casemiro, Felipe Luis, Enes Ünal gelmiş ama paramız yeterli değil. Maalesef.
Paramız olmadığı için alamayacağız. Estupiñán bu Yukatel Denizli'nin galiba. Turan. Şimdi kimler var? Pelkas var mı? Bir bakalım abi. Pardon. Pelkas yok. O Yunanistan'dan geldiği için. Pelkas yok. Reşit Gezal var mı? Reşit Gezal var. Evet. Onu da alabiliriz arkadaşlar. Enkudu var galiba. Enkudu yok. Enkulu bu. Enkudu. Enkudu yok sanırım arkadaşlar. Kimler var? Kimler? Kimler? Enzonzi var galiba. Başka kimler var? Şu an aklıma pek isim gelmiyor. Mesut Özil. Tam Mesut Özil'e baktık. Başka kimler var? Türk oyuncular Emre Mor var galiba. Evet, Emre Mor, Emrecan, Emre Çolak. Emre Mor'u almak istiyorum açıkçası. Cengiz Ünder var mı? Cengiz Ünder. Cenk Tosun da var. Cenk Tosun alırız. Cengiz Ünder. Burak Yılmaz yok. Evet. Başka kimler var bizim Süper Lig'den? Yakın zamanda da olabilir. Ee, Galatasaray'da şimdi kimler var yeni transferlerden? Mustafa Muhammed bakalım. Mustafa Muhammed yok. Aa, Mustafa Saymak var. Mustafa e, Mehmet var mı? Kaleci Mehmet Deniz. Mehmet'i var. Halil Dervişoğlu. Yok, onlar şeyde yirmi birde. Yani gerçi şimdi Halil Dervişoğlu da gitti. Şimdi kimler var acaba başka Süper Lig'den? Şimdi Luis Gustavo var. Evet, Luis Gustavo olması lazım. Aa, Nani de varmış. Ona da bakabiliriz. Gustavo yok mu? Olması lazım. Evet, burada. Kral burada. Luis Gustavo. Onu da alırız arkadaşlar. Kimler var? Galatasaray Gedson Fernandes otomatik olarak var zaten. Beşiktaş'ta Reşit Gezal, Abu Bakar. Enkudu var mı ya? Yok. Beşiktaş'ta onlar var. Başakşehir'den Nacer Şadli. Evet, o da var. Onu da alabiliriz. Trabzonspor'dan Ekuban var mı burada? Ekuban yok. Sörloth var ama. Trabzonspor'un yıldızı. E, şey var mı ya? Neydi? Afobe. Afobe var. Ama Trabzonsporlar Afobe'yi pek sevdiğini düşünmüyorum sanırım. Samat da var mı? Yok. Samat da var. Evet, neyse arkadaşlar. Biz bunu oynamaya devam edeceğiz. Gelebildiğimiz yere kadar geleceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.